Bugün saklambaç. Deniz şu anda imposter. Saklambaç biliyorsunuzdur. Imposter bizi öldürmeye çalışıyor. Biz de kaçıyoruz. Bu kadar kolay. Ama imposter için zor. Çünkü ben onlara fake atıyorum. Ve de görüş açıları 0.75. Çok düşük görüş açıları. Ama beni nasıl öldürüyorsun? Neyse, burayı burada bir durduralım. Ondan sonra tekrardan geliyorum. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer kim imposter? Okey, siyahlı imposter. Çok olmak istiyordu. Olun işte. Çok mu eğlenceli imposter olmak? Ya ama ya ilk beni niye öldürüyorsun? Videoda olduğumu biliyorlar ha. Kesin bilerek yapıyorlar. Geliyorlar, beni öldürüyorlar. Bu arada ismime takılmayın, bilerek yaptım. Yoksa yazılışının doğru yazılışını biliyorum. Bir de bir şey göstereceğim size. Bunu direkt böyle aşağıya indirdiğinizde direkt bir saniye. Şöyle daha havadayken yapraklar aşağı indirdiğinizde daha hızlı gidiyorlar. Ama ben şu anda yapamadım. Diğerinde yapayım. Bakın. Tekte yapmayı öğrenirseniz bunu, gördüğünüz gibi size birkaç saniye kazandırıyor. Bir de kendinizin kapanmasını beklemeyin. Görevi yapın, direkt gidin. Kendisinin kapanmasını beklemenize gerek yok yani. Bastın, kapattın, git. Umarım sesim geliyordur videoya. Bir görevim kalmış. Onu da yap, pardon, 2 saat. Neyse, tamam. Burayı kesiyorum. Yine imposter değilim. Yine imposter değilim. Ama yine imposter, imposter. Yine aynı adam imposter oldu ve yine kesin beni öldürecek. Ama o beni öldürmeden ben saklanayım. Nerede lan? Allah. Ay, ölüyordum ya lan. Umarım kayıt çekiyordur. Anladı, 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 anladı ya. Üf. Tamam. Öldüğüme göre görev yapabilirim. Heh, bakın. Bir saniye. Gördüğünüz gibi size birkaç saniye kazandırıyor. Ve de tının sesini duyduğunuzda hemen gidebilirsiniz. Bir saniye. Çekemiyorum böyle.
Neyse ben buraya bir şey yapayım. Yine imposter değilim. Yine imposter değilim. Yeter artık imposter olayım. Lan yine mi bu? Hile mi lan bu? Lan. Allah. Ay ay ay. Ay. Oy. Hiç beklemiyordum. Yanlışlıkla yine fake attım. Neredesin? Nerede? Önden siz gidin. Ben sizin arkanızdan gelin. Sizin arkanızı kollayacağım ben. Çünkü önden gelirse ben ölmeyeyim ilk. Ben YouTuber'ım. Hayır, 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 hayır. Hayır, sakın, sakın, sakın. Kesin şuradan ventten çıkacak. Uy, çıkmadı lan. Ay, oo. Oy. İlk defa ilk öldürdüm. Veya belki de kimse ölmek ki daha. Nerede lan bu imposter? Adı imposter bu arada da. Allah. Ay. Yine, lan ne, kim kapatıyor lan bu kapıları? İçeride mi? Değil. Biri ölmüş. Ölmüş biri. Ha, orada mı? Orada mı lan o? Selamünaleyküm abi. Ay, hava atacaktım ya. Öf. Hava atamadım ben. Havamızı atamadık. Havalı olmadığımız içindir belki de. Şu anda ben rapçiyim ve de çok havalıyım. Burayı ben donduruyorum. Arkadaşlar sonunda imposter, sonunda imposter, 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 sonunda imposter, imposter, imposter. Selam aleyküm, nasılsınız? Siz alın da sonunda buraya geleceğiniz. Ya da ben geleceğim oraya. Ha? Hangisi? Hop.
Imposter. Gel lan buraya imposter. Imposter, seni öldürdüm imposter. Gerçek imposter benim. Imposter'dan kaç. Bugi bugi. Hayır, basamadım lan. Ve şimdi siz nane yemediniz mi? Ay, burada değillermiş. Olmadı bu ya. Neredeler? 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 Kamera odasında kimse yok. Belki de vardır. Kameraya bakmıyor kimse yani. Lan nerede bunlar? Kesin o ikideler. Kesin değil yani. Büyük ihtimalle o ikide de. Yes. Bu kadar kolay. Bu arada beni izleyen kişi videoya like atmadıysan atmayı unutma. Okey. Bu arada arkadaşlar bir şey göstereceğim. Hayaletken bu görevi yaptığınızda sizi analiz etmiyor. Sadece üstünde duruyorsunuz. Çünkü hayaletsiniz, sizi analiz edemez. Bu da böyle bilgi olsun benden. Bir de arkadaşlar bir şey soracağım. Böyle saklambaç mı gelsin daha çok yoksa normal mi gelsin? Şey yapın. Yorumlara yazın diyeceğim de yorumlar açık değil galiba. Neyse. Siz yine de denersiniz yorumlara yazmayı. Arkadaşlar o kadar saklambaç oynadık. Bir normal oynamayalım mı ya? Bir elde normal oynayalım. 3 imposterla girdim de bir imposter girecek bunlar. Niye dondurduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam, bir elde normal oynayacağım. Çok kasıyor ya. Allah'ım. Ne kadar kasıyor. Herhalde çok hızlı olduğumuzdan kasıyor. Bir de arkadaşlar böyle yapıyorsunuz ya, böyle sürükleyerek yapıyorsunuz. Gerek yok. Bu kadar basit. Neyse çok kasıyor, ben gidiyorum. Hadi bay bay.